Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Zehra. Tonguç Akademi 6. sınıf YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine ders çalışma günlüğümü çekiyorum. Umarım hoşunuza gider. Ben bugün bu iki kitabı kullanacağım. Bu kitapların arkalarında hem çıkartmalar bulunuyor hem de posterler bulunuyor. Hatta şöyle göstereyim. Çıkartmaların ben çoğunu yaptım. Şöyle çıkartmalar bulunuyor ve böyle arada ders dışında da çıkartmalar bulunuyor ve bence bu motivasyonumuzu artırıyor ve daha da çok ders çalışma isteğimizi getiriyor. Daha sonra böyle posterler bulunuyor. Bu çıkartmaları da posterlerde uygun yerlere yapıştırıyoruz. Bu iki kitapta da var. Bence hem eğlenerek öğrenmek en önemlisi, çünkü hem eğlenirken bir şeyler aklımızda da kalıyor ve oyun gibi oynadığımız için sıkılmıyoruz da bu durumdan. Yani bence bu kitaplar o yüzden çok güzel. Evet arkadaşlar, ben şimdi hemen planımı yapmaya başlıyorum. Evet, planım bu şekilde oldu. Ben ilk olarak testleri yapacağım ve daha sonra çıkartmaları yapacağım. Çünkü çıkartmalar çok eğlenceli olacak benim için. Ben o zaman ilk olarak Fen 1 testle başlıyorum. Benim fen testim bitti. Bu arada ilk konulardan olduğu için yani kolay bitti. Ben bu yüzden zorlanmadım. O yüzden hızlı bitti. Şimdi bu testi kontrol ediyorum. Şimdi İngilizce iki testi yapacağım. Bu İngilizce testlerini de yaptıktan sonra sadece çıkartmalar kalacak. Bunun için mutluyum.
Ben şimdi İngilizce testlerimi bitirdim. Sadece bir iki tane sorudan emin değilim. Onlarda da aslında böyle yapamamak değil de böyle bir iki şık arasında kaldım. Onun haricinde yine de bu test kolaydı. Şimdi bu testi hemen kontrol ediyorum. Sadece bir yanlışım çıktı. O bir yanlışım da zaten emin olamadığım sorulardandı. Şimdi benim için bugünün en güzel kısmı olan bu çıkartmalara geçtik. O yüzden hemen başlıyorum. Ben şimdi çıkartmaları da yapıştırdım ve gerçekten eğlenceliydi. Böyle çıkartmaların o yerden sökülmesi falan çok eğlenceliydi cidden. Bitti yani hepsi. Bugün benim için hem verimli hem eğlenceli hem de sıkılmadığım bir gündü yani. Evet arkadaşlar, ben bugünlük videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.